Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, uydurma hadisler konusunda devam ediyorduk. Geçen derslerimizde uydurma hadisleri tanıma yolları, ravileri tanıma yönünden, metinleri tanıma yönünden ve uydurma hadislerin insanlara, dine vermiş olduğu zararlar üzerinde konuşmuştuk. Bunları ele almıştık. Bu dersimizde de hadis uydurma girişimlerine karşı alınan ilmi tedbirlere ve daha başka hususlara devam edeceğiz. Şöyle ki, İslam'ı tebliğ görevini Hazreti Peygamber'den devralmış bulunan peygamber varisi alimler, bunlar arasında da bilhassa muhaddisler, hadislerin istismarına imkan vermeyecek ilmi tedbirleri almakta kusur etmemişler. En güzel şekilde rivayetleri tetkik ederek onlarla ilgili bir kısım kanaatleri de beyan etmişlerdir. Onların aldıkları bu tedbirler de hadis ilminin birçok branşının çok erken dönemde gelişmesine ve dolayısıyla sünnetin korunmasına vesile olmuştur. Hadis usulü, hadis metodolojisi diye bir sistem, yöntem ortaya konmuştur. Rivayet sistemleri üzerinde en detaylı bilgiler sunulmuştur. Kısaca hadis uydurmalara yönelik uydurmacıları tanıma, hadis uydurma yöntemlerini tespit etme, uydurulan hadisleri tespit ve tanıma açısından pek çok ilmi tedbirler almışlardır. Bu ilmi tedbirlerden birkaçına burada temas edelim. Birincisi, muhaddisler sahih hadisleri müstakil eserlerde toplayarak sahih ve makbul rivayetleri eserlerinde bizlere sunarak zaten uydurmacılığın önüne geçmişlerdir. Hadis usulü ölçülerine göre sağlam senetlerle ümmete intikal eden rivayetler, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a ait olduğunda tereddüt bulunmayan hadisleri özel kitaplarda yazdıkları telifatta bir araya toplamak, uydurmaların tanınmasında ve ayıklanmasında ilk ilmi tedbir olarak nitelendirilebilir, ele alınabilir. Dolayısıyla Rivayet, senet, isnat, İslam'ın en önemli özellik ve ilmi çalışmaların da en önemli özelliğidir, temelidir. Bununla ilim, emaneti ve sözü yerine getirmektedir. Sözü söyleyen neyi söylemiş, kim nakletmiş, hangi hususta ne derece bize makbul bir şekilde ulaşmış, işte bütün bunları ta asırlar öncesinden günümüze kadar en güzel şekilde biz bilmekte, tanımakta ve bunlara vakıf olmaktayız. Uydurmaları tanıma yollarından biri olarak da daha önce makbul hadis kitaplarında bulunmayan uydurmaları rahatlıkla tespit edebiliriz diye belirtmiştik. Sahih, hasen ve zayıf hadisleri ihtiva eden eserler de yine uydurma hadislere karşı alınmış önemli, kıymetli ilmi tedbirlerdir, çalışmalardır, önemli mesailerdir. İkinci yöntem, hadis tenkidi tekniklerini uygulamak, cerh ve tadili uygulamak, hadisleri süzgeçten geçirmek, senet ve metin süzgecinden geçirmek. Dolayısıyla İslam alimleri isnat uygulaması sonunda hem senet hem de metin tenkidini büyük bir titizlikle gerçekleştirmişler ve sayılması sayfalarca sürecek ilmi dalları, branşları ortaya koymuşlar. Hadis ilimleri diyoruz. Hadis ilmi değil, hadis ilimleri. Dolayısıyla hadis usulünün içinde hadis ilimlerine dair nice başlıklar var, nice meseleler var. Dolayısıyla sahabe neslinden itibaren birçok cerh ve tadil imamı, üstadı, münekkidi, muhaddisi yetişmiş ve bunlar rivayetlere vakıf oldukları şahısları takip etmişler, araştırmışlar, ravilerin güvenilirlik durumunu gerek şahsına yönelik, gerek ezberine yönelik, gerek nakletmiş olduğu metinlere yönelik hususları ciddi bir tetkike, araştırmaya, tahlile tabi tutmuşlar. Ve onların güvenilir olanlarını ortaya koymuşlar, zafiyeti olanları da beyan etmişlerdir ravilerin. Cerh ve tadil ilmi diye müstakil bir ilim dalı ve edebiyatı ortaya çıkmıştır. Daha önceki derslerimizde gerek ravilerle ilgili, gerekse cerh ve tadil esasları ile ilgili epey bir meseleleri tahlil etmiş, gündeme getirmiş, bunlara dikkat çekmiştik.
Üçüncü husus, ravileri tanıtan eserler yazmak. Hadis rivayetine bulunmuş ravileri tam anlamıyla tanıtmak maksadıyla biyografiler, hal tercemeleri, rical kitapları, tabakat kitapları, tarih ve vefeyat kitapları, yani kişilerin vefat etme tarihlerine göre onları sıralayan eserler yazılmıştır. Dolayısıyla hadis eserleri kadar ravilerle ilgili de geniş bir külliyat, geniş bir muhteviyat, geniş bir kitabiyat, edebiyat ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bir hadisin ravisini o kaynaklardan herhangi birisinde araştırıp bulmamız, hakkındaki değerlendirmeye vakıf olmamız mümkündür. Eğer bir ravi rical kitaplarında yoksa, tanıtılmamışsa o ravi gerçekten makbul bir ravi değildir, meçhuldür. Meçhul ravinin de rivayeti reddedilir. Yine alimlerimiz cerh ve tadil durumlarına göre ayrı isimlerle anılan ravi grupları için müstakil ya da karma eserler yazmışlardır. Mesela bütünüyle ravileri tanıtan eserler, sadece Kütüb-i Sitte ravilerini tanıtanlar, sadece Buhari'nin ravilerini, sadece Müslim'in ravilerini ya da her ikisini yahut Sünen ravilerini tanıtanlar, yani böyle bu türden müstakil eserler yazmışlar. Kimileri sırf sahih ravileri tanıtan eserler yazmış. Kimileri sırf zayıf ya da mevdu, yani hadis nakleden, yani vatta, kezzap rivayetlerde bulunan ravileri tanıtan eserler yazmışlardır. Mecruh, cerh edilen, tenkit edilen ravilere yönelik eserler yazmışlardır. Yerine göre belli yörede, belli memleketlerde, belli şehirlerde yetişmiş kişileri tanıtan eserler yazmışlardır. Tarih-i Dımaşk gibi Şam bölgesi ravilerini tanıtan, Tarih-i Bağdat gibi Irak çevresindeki, o havaldeki ravileri tanıtan eserler gibi ve daha başka beldelerdeki ravileri tanıtan ya da dolaştığı yerlerdeki ravileri tanıtan eserler gibi nice farklı farklı rical kitapları, ravi kitapları yazılmıştır. Bu eserlerde hadis rivayetiyle uğraşanların, yani ravilerin durumu da ortaya konulmuş, onların cerh ve tadil durumları beyan edilmiştir.
Ana hadis kitaplarının, yani temel hadis kitaplarının tasnifinden sonra bu kitaplarda rivayeti bulunan ravileri inceleyen kitaplar yazılmış. Sahihayn'ı tanıtan, ravilerini tanıtan, Kütüb-i Sitte ravilerini tanıtan, Muvatta Ricali ravilerini tanıtan eserler gibi daha nice rivayet ve ravi adına eserler telif edilmiştir. Ravilerin tanıtımı ile ilgili pek çok eser yazılması, işte bütün bunlar aynı zamanda hadislerin de tetkikini, kontrolünü, tahlilini, zafiyet ya da makbul durumunu ortaya koymada, mevdu olup olmasını tespitte önemli çalışmalardır. Bu kapsamlı eserlerden mesela İbn Sa'd'ın Et-Tabakatul Kübrası, Kitab-ı Tabakat el-Kebir diğer adıyla. Yine Buhari'nin Et-Tarihul Kebir ve Et-Tarihus Sagir adlı eseri. Bunlar klasik tarih değil, raviler tarihi, ravileri tanıtan tarihi kitaptır, biyografik eserdir diğer adıyla. Yine Darakutni'nin El-İlel adlı eseri, illetli hadisleri ve illet çeşitlerini tanıtan muallel hadisleri, mevdu ya da mak- makbul yönüyle ya da zafiyet yönüyle hadisleri tanıtan eser. Bir diğeri de Kitab-ı Duafa vel Metrukin adını verdiği zayıf ve terk edilen, hakkında tenkitler cari olan ravilere yönelik eseri. Yine bu konuda İbn Hibban'ın Kitab-ı Mecruhin ve Duafa vel Metrukin, cerh edilen, tenkit edilen, zayıf görülen ve terk edilen ravilere yönelik üç ciltlik eseri. İbn Adi'nin El-Kamil Fit Duafa adlı sekiz ciltlik eseri, Zehebi'nin yine ravilere yönelik birçok eseri var. İbn Hacer el-Askalani'nin yine ravilere yönelik birçok eseri var. Bunları örnek olarak zikredebiliriz bu alanda. Dördüncü bir husus, hadis diye uydurmuş sözleri toplayan eserler yazmak. Mevduat edebiyatı, mevduat kitabiyatı. Hadis diye uydurmuş sözler hakkında gerek ravilerine göre, gerek konularına göre, gerekse uydurma rivayetlerin alfabetik sıralamasına göre müstakil eserler telif edilmiş. Bunlar da mevdu uydurma hadisler en geniş manada tanıtılmıştır.
Mevzu hadislere yönelik bu tür eserlerden birkaçına şöyle temas edelim. El-Makdisi'nin Tezkiratul Mevduat adlı eseri, yani mevdu hadisleri hatırlatma babından. İbnül Cevzi'nin Kitabul Mevduatı üç ciltlik eser. Mevzu hadisleri tanıtıyor. Ukayli'nin Et-Duafa adlı eseri, bunda tenkit gören, şiddet tenkit gören ravileri ve rivayetlerini tanıtıyor. Ve yine Hatip el-Bağdadi'nin birçok eseri bu konuda yine örnek olarak zikredilebilir. Onların cerh ve tadil imamlarından istifade ederek bu eserlerinde ravileri ve senet tenkidini, ravi tenkidini, senet tenkidini yaptığını görürüz. Bu konuda da geçmişteki hadis münekkitlerinden çokça örnekler sunarlar. Onların raviler hakkındaki değerlendirmelerini zikrederler bu kitaplarda. Mesela geçmiş münekkitlerden Yahya bin Said el-Kattan'dan başlayarak Abdurrahman bin el-Mehdi gibi, Yahya bin Ma'in gibi, Ahmet bin Hanbel, Buhari, Nesai, Ebu Hatim ile evladı İbn Ebi Hatim gibi, İbn Hibban gibi, İbn Adi ve Darakutni gibi daha pek çok hadis münekkitlerine, cerh ve tadil imamların değerlendirmelerine yer verirler. Onların raviler hakkındaki mütalalarını zikrederek onun rivayeti, ravinin rivayeti hakkındaki durumu beyan etmeye çalışırlar. Böylece mevzu hadislere de bu şekilde tespit ve tahlil yapmış olurlar. Hadis diye uydurulmuş sözlerle ilgili kitapların yazımı yakın zamana kadar, bin dokuz yüz yıllara kadar değişik kapsamlarda, tertiplerde, tanzimlerde süre gelmiş. Yakın zamanda ve günümüzde de geçmişe ait hadis ta- kaynakları taranmak suretiyle hadis diye uydurulan sözlerle ilgili ilmi araştırmalar değişik ülkelerde akademik faaliyetler sürdürülmüştür. Bu konuda epey bir bizlere internette de ya da eser olarak da basılan eserlerde de nice güzel şeyler sunulmaktadır. Hadis diye uydurmuş sözleri ya alfabetik ya da konularına göre tanıtan eserlerden on sekiz kadarını muhteva açısından bizlere Profesör Doktor Yaşar Kandemir hocamız Mevzu Hadisler adlı doktora çalışmasıdır. Onu daha sonra kitaplaştırmıştır. Bu kitabında genişçe tanıtmaktadır. on sekiz kadar mevzu hadislere yönelik yazılan eserleri.
Yine bu konuda hadis diye dillerde dolaşan, halk arasında yaygın olan sözleri tetkik eden eserler de gündeme gelmiş, telif edilmiş, istifadeye sunulmuştur ve bunlarda hadis diye uydurmuş sözlere de işaret edilmektedir. Yaygın olan sözün, halk arasında dolaşan şeylerin, bir kısım hani tereddüt ve şüphe olan şeylerin hadis mi değil mi, makbul mü değil mi, merdut mu, mevdu mu, uydurma mı, bunlarla ilgili eserler telif edilmiştir. Mesela en meşhurlarından El-Acluni'nin Keşfül Kafa ve Müzilül İlbas Ammeştere ale Elsinetin Minel Ehadis diyerek ifade edilen, yani insanların arasında dillerinde şöhret bulmuş, yaygın olan ve bu konuda da tetkik gerektiren hususları, rivayetleri iki cilt halinde alfabetik olarak ele almaya çalışmıştır. Bu konuda Ali el-Kari Kitabul Mevduat ya da El-Mevduatul Kübra adını verdiği, El-Esrar Merfu'a adını verdiği eserlerinde de meseleyi tahlil etmiştir. Yine İbn Arrak Tenzihü Şeriatül Merfu'a adlı eserinde de bu konuya önemli ölçüde yer vermiş, mevdu olan olmayan rivayetleri halk arasında yaygın olup da şüphe duyulan hususları beyan etmeye çalışmışlardır. Bunlar da önemli ihtiyacı görme bakımından mezkür önemli eserler. Son olarak hadis uydurmanın hükmüne temas edelim burada. Peygamber aleyhisselam adına yalan uydurmak haramdır. Hatta haramların en çirkinidir. Çünkü Peygamber aleyhisselam bizzat mütevatir olarak da bize nakledilen rivayette men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minennar. Kim benim üzerime nispet ederek yalan uydurursa, yalan söz bana nispet ederse cehennemdeki yerine hazırlansın hadisi. İnsanları yasaklayan, men eden en önemli rivayet. Bu durumu çok açık bir şekilde bu rivayet ortaya koymaktadır ki Peygamber aleyhisselam üzerine yalan nispet etmek, uydurmak haramdır. Zaten yalan haram. Üstelik Hazreti Peygamber üzerine o yalanı iftira olarak nispet etmek haramın en ilerisidir. Uydurma olduğunu bildiği halde bunu rivayet eden ve uydurma olduğunu da açıklamayan kimse de büyük bir vebal altındadır, büyük bir günah işlemeye ortak olur. O da yalancılardan biridir.
Hatta her duyduğunu insanların söylemesi, her söze kapılması da yine bu konuda tenkit edilen hususlardandır. Uydurma olduğunu bilmeden eğer rivayeti naklederse günahkar olmaz, mazurdur. Ancak çok titiz davranması gerekli bir konuda gereken dikkat ve titizliği göstermediği ve araştırma yapmadığı için yine kusurludur, kusur işlemiştir. Uydurma hadisleri Müslümanları sakındırmak için dini tahriften korumak maksadıyla veya uydurma olduğunu açıklayarak öğretmek maksadıyla, tanıtmak maksadıyla nakleden kimse muhtemelen sevaba girmiş olur. Burada bir mahsur yoktur. Çünkü Müslümanların bu konuda eğitilmeleri, uyarılmaları ve onların bu noktada bilgilendirilmeleri önemlidir. Bunu da misallendirerek yapmakta bir sakınca yoktur. Yani mevdu bir hadis şöyledir, mevdu bir hadiste şöyle denilmektedir. Şu da bu konuda mevzu uydurma bir rivayettir gibi tanıtmakta mahsur yoktur. Mevzu hadisi uydurma rivayeti yerine göre alimler senediyle zikrederek onda zaten uydurmacı ravi olduğunu bu konuda araştıranlar, inceleyenler ve ehil olanlar bilirler diyerek de metnini zikretmekte, uydurma hadisi kitabında o şekilde zikretmekte beis görmemişlerdir. Senediyle zikrettiği için. Başlangıçta senetler hakkında yeterli bilginin yaygın olduğu devirlerde bazı hadisçiler hadislerin senedini zikretmeyi hükmünü söylemek yerinde sayar. Yani bizzat hadisin mevdu olduğunda belirtmeksizin senediyle zikretmesi onun zaten o hadisteki kanaatine ve bu kanaate diğerlerine ulaşabileceğine dair bir yeterli ilmi gerekçeydi, sebepti. Ancak Sehavi de haklı olarak belirttiği gibi şunu söylüyor. Zamanımızda bir kimse senedi vermekle hadisin durumunu açıklama borcundan kurtulamaz. Çünkü şimdi senetten o hadisin uydurma olduğunu bilecek kimse pek azdır. Rical uzmanı yoktur. Rical dediğimiz ravilerle ilgili insanlar dediğimiz gibi bilgi sahibi değiller. Dolayısıyla günümüzde bu konuda uyarılarda bulunarak mevzu ise o hadisin mevdu olduğunu belirterek senediyle de zikredilse bile yani hatırlatmakta, uyarılarda bulunmakta fayda var. Mevzu hadisle ilgili bütün bu hususları bir tabloda şöylece şekillendirerek konumuzu tamamlayalım.
Hadis uydurma girişimleri olmuş. Bunlar sebepleri yönüyle, şekilleri yönüyle, tanıma yolları yönüyle, zararlar ve hükmü açısından ele aldık. Ve bunlara karşı da alimlerin, muhaddislerin, münekkitlerin ilmi tedbirleri, almış olduğu bir kısım önlemler ve bunları ta- tanıtan, bunları deşifre eden, bunlarla ilgili halkı uyaran nice çalışmalar olmuştur. Bunlarla ilgili bilgileri de detaylarını tabloda görebilmekteyiz. Konuları zaten ele almaya çalıştık. Bir sonraki dersimizde de biz mevzu hadislerden örnekler sunacak, bu konuda alimlerin görüşlerine ve onların değerlendirmelerine de yer vererek bir kısım mevzu hadisleri, uydurma hadisleri tanıtacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Esen kalın.